Peki şimdi ne olacak? C H P'deki Sarıgül sancısı nasıl aşılacak? yirmi dört Ankara Haber Müdürü Melik Yiğitel, C H P'deki adaylık krizini C H P eski parti meclisi üyesi Savcı Sayan'la konuşacak. Şimdi hemen dönelim. Melik Yiğitel mer- merhaba. Sarıgül aday olacak diye kesin gözüyle bakılırken şimdi Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin ben de adayım dedi. E tabi durum değişti gibi görünüyor. Kriz nasıl aşılacak? Neler olacak? Hemen sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Ee, Beyza Hakan, aslında C H P'de kriz kolay kolay aşılacak gibi görünmüyor. E, çünkü bir yandan Mustafa Sarıgül ama diğer yandan da e, partide öyle ya da böyle gücü olan Gürsel Tekin var e, ve Gürsel Tekin de aday olacağını söyledi. Şimdi şu anda C H P tam bir krizin içinde e, ve bu krizi nasıl aşacak? E, C H P bu krizi aşarken hangi yöntemi kullanacak? E, bunu konuşacağız. Bunda önemli bir isimle e, C H P eski Parti Meclisi üyesi, M Y K üyesi Sayın Savcı Sayan'la. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
E, sağ olun. E, efendim e, Mustafa Sarıgül mü, Gürsel Tekin mi, e, Kılıçdaroğlu bu krizi nasıl aşacak?
Şimdi Gürsel Tekin de olsa, Sarıgül de olsa Kılıçdaroğlu bu krizi aşamayacak, altında kalacaktır. Çünkü partimizin başına monte edilen genel başkanımız e, zavallı bir tablo çiziyor. Zavallı bir genel başkan. Zavallı derken tırnak içerisinde siyaseten, siyaset, insanlık olarak çok önemli bir kişilik, iyi bir insan, başımızın tacı, ona eyvallah da siyaset olarak, yönetici olarak, C H P Genel Başkanı'nı yönetme iradesi olarak zavallı bir genel başkan.
Siyaseten.
Dolayısıyla zavallı genel başkanla baronlar, lobiler, e, Türkiye'yi dizayn etmek isteyen güçler, C H P'yi dizayn etmek isteyen güçler ilk geldiği günden beri bugüne kadar hep bunu yapıyorlar, bununla ilgileniyorlar, bununla e, bir şeyler çiziyorlar. Kılıçdaroğlu'nu köşeye sıkıştırıyorlar. E şimdi Kılıçdaroğlu Sarıgül karşısındaki tutumuna baktığımızda Kılıçdaroğlu o kadar kendisini köşeye sıkıştırılmış olarak gösteriyor ki sanki hiçbir çaresi kalmamış. Sanki bugüne kadar C H P sadece Sarıgül olmasa başka bir aday çıkaramayacakmış gibi bir pozisyonla karşı karşıya kaldı. Şimdi bunun altından kalktı, e, kaldı, çıkamaz bunun altından. E, en son koz olarak da Gürsel Tekin Bey ile görüştü ve Gürsel Tekin Bey'in aday olmasını istedi Sarıgül'e karşı.
Yani e, bu, bu, bu söylediğin şey önemli.
Evet.
Yani e, Kemal e, Kılıçdaroğlu mu e, Gürsel Tekin'den aday olmasını istedi diyorsunuz?
Tabii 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 ki.
Neye dayanarak?
Tabii şimdi Sarıgül ve arkasındaki güçler ve lobiler ve C H P'yi iki üç senedir dizayn etmek isteyen güçler, bunu Baykal'ın komplosuna kadar götürebiliriz. Oradaki eller, buradaki eller, birleşik eller, ortak eller, işte ortak eller operasyonu, koçlar, öküzler, tosunlar var bunun içinde bir sürü insanlar. Bunlar sürekli e, genelde e, şey özelde C H P ve Baykal genelde de Türkiye üzerine bir dizayn yapmak istediler. E, bu dizaynla da bugüne geldiler. Bugün de Kılıçdaroğlu baktı bunlarla kurtulamıyor, bunlardan kurtaramıyor kendisini. En son kozunu oynadı, Gürsel Tekin'i öne sürdü. Gürsel Tekin bir ara vazgeçmişti. Ben aday olmayacağım demişti partimin birliği, bütünlüğü, beraberliği için.
Evet.
Şimdi Gürsel Tekin dün Tuzla'da e, Bir e, yani bir e, bahane bulmak için bir rozet takma olayı gerçekleştirildi. Orada da amacını söyledi. Ben de aday adayım. İki tane başka arkadaşım da var. Dolayısıyla bu yarışta biz varız. Çare Sarıgül diyenlere karşı çare C H P'dir. Ve dolayısıyla öyle bir şeyle ortaya çıktı. Ama bu tek başına yapılmış bir şey değildir.
Peki e, Sayın Sayan, yani e, şimdi önemli şeyler söylüyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu e, yani Mustafa Sarıgül'e e, istese C H P sana muhtaç değil diyemiyor mu ki e, Gürsel Tekin üzerinden böyle bir şey yapıyor?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, Kemal Bey e, Sarıgül'e karşı bunu diyemiyor. İki şeyden dolayı diyemeyebilir. Yani bizim düşündüğümüz o. Bir, e, Sarıgül'ün arkasındaki güçlerin elinde Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili bir koz mu var? Biz seni oraya getirdik, bugün de senden vazgeçtik. Sen Sarıgül'ü kabul etmezsen biz yapacağımızı biliriz gibi bir korku mu var? Yoksa Sayın Kılıçdaroğlu yarın öbürsü gün C H P kamuoyu bak Sarıgül'ü alsaydınız, Sarıgül'ü getirseydiniz kazanırdı falan. Sarıgül'ü getirmediniz, bu partiyi siz de istemiyorsunuz, küçük olsun benim olsun mantığıyla hareket ediyorsunuz. Ee, endişesinden mi kaynaklanıyor? Bunu tam net bir şekilde şimdilik çözemeyiz. Belki biz biliyoruz da kamuoyuyla elimizde belge bilgi olmadığı için e, açıklamayı uygun görmüyorum. Ama iki neden de olsa ikisi de C H P için zavallılıktır. Cumhuriyet Halk Partisi köklü bir partidir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni öldürmüşler, mirasını paylaşıyorlar. Yani e, mirasını paylaşıyorlar. C H P'lerin dışında herkes C H P'yi yönetiyor. C H P uluslararası güçlerin de ortak olduğu Türkiye'deki uzantılarla birlikte herkes tarafından yönetilen bir parti konumuna düştü. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Yani biz hükümete karşı satranç oynayacağımıza, hükümeti mat etmek için oyunlar sergileyeceğimize birbirimize karşı satranç tahtaları kurmuşuz. Birbirimizi mat etmenin peşindeyiz. Yani ülkenin geleceği mutluluğu için bir o, formül üretmiyoruz. Kendi koltuklarımızı korumak için e, formül üretmeye başladık.
Siz mesela diyorsunuz ki e, işte Kılıçdaroğlu'nu oraya getirenler, Sarıgül'ün arkasındaki güçler, lobiler. Neyi kastediyorsunuz? Biraz açar mısınız? Yani o güç lobi dediğiniz kim? Kimler?
Çok var. Yani Gezi Park'ın, Park'ın Gezi olaylarının arkasında hangi güçler var? Türkiye'yi dizayn etmek isteyen bir güç türedi. Bunlar rahatsız oluyor Anadolu insanının yükselişinden. Bunlar Türkiye'nin birinci lige çıkışından rahatsız oluyorlar çünkü dış, dışta göbek bağları var. Bağlıdırlar göbekleriyle dıştaki bazı sermayelere. Bakınız burada bir örnek veriyorum. Bunu her yerde söylüyorum. Belki bazılarının dikkatini çekmiyor. Halk hareketleri halk tarafından alttan başlar. Sermaye korkak olduğu için, sermayesinden korktuğu için bastırmaya çalışır. Hakim güçlerle, hükümetle beraber, değil mi? Ama şimdi görüyoruz ki e, sermaye bu işi körüklüyor, üstüne benzin döküyor. Halk bunu yatıştırmaya çalışıyor. Bu, bu ne anlama geliyor?
Demek ki birileri sermayeye sen bir fabrikayı kaybedersen ben sana beş fabrika vereceğim. Sen bir uçağını kaybedersen beş uçak vereceğim. Senin sermayen, uçağın, geleceğin, Hawaii, Dubai'deki yerin, senin gezin, senin işte Maldiv adalarındaki tatilin bana ait. Sen korkma. İşte bu güçler de Türkiye'yi dizayn etmek isteyenler. Bunlar nerede başladı? iki bin onda Baykal'ı götürmekle başladılar. Şimdi diyorlar ki Baykal'da yüzde yirmi oy alıyorlar. Yüzde yirmi meselesi değil bu.
Parti içinde uzantıları var mı bu isimlerin?
Kesinlikle var. Olmaz mı?
Yani e, partinin yönetim çekirdek kadrosunda bu kastettiğiniz güçler var mı?
Kesinlikle var. Kesinlikle var. C H P'yi öldürüyorlar. Adam kesiyorlar. İmdat, C H P'de adam kesiyorlar. Bunu C H P'liler bilsin artık ya. C H P artık yönetilmiyor. Kendi, kendi içindeki yöneticilerle yönetilmiyor. M Y K ikiye, üçe, dörde bölünmüş. Ben bunlarla görüşüyorum. Dışarıda geliyor. Kılıçdaroğlu'na söylemediğini bırakmıyor. Ertesi gün gidiyor Kılıçdaroğlu'yla birlikte oturup M Y K'da karar alıyor. Siz hangisisiniz? Restoranda yemek yediğimiz genel başkan yardımcısı mısınız? Kılıçdaroğlu'nun yanında oturan genel başkan yardımcısı mısınız? Siz hangisisiniz? Bu halk size nasıl güvensin? Yarınız Kılıçdaroğlu'yla el ele, yarınız Sarıgül'le el ele, yarınız Gürsel Tekin'le, yarınız kendinizle. Siz bu partiyi nasıl yönetiyorsunuz? Yöneti, yani kimler tarafından yönetiliyor?
Peki Mustafa Sarıgül e, bu gücü nereden alıyor? Yani e, şunun için soruyorum. Mesela e, işte partiye geleceğim ama davet bekliyorum. Gelirsem e, Türkiye Değişim Hareketi ile birlikte beş bin kişiyle gelirim. İşte ilçe belediye başkanlıklarını ben belirlerim. Bu e, Şişli'deki gücü mü yoksa sizin bahsettiğiniz başka bir güçten mi söz ediyorsunuz?
Efendim hangi güç olursa olsun Sarıgül şimdi kendisini en güçlü şekilde gösterme hakkına sahiptir. Ben güçlüyüm deme hakkına sahiptir. Kendisini olmadığının beş katı kadar göstermeye hakkına sahiptir. Bu onun kendi P R'ıdır, kendi çalışması. Bizim bununla ilgilenmemiz yanlıştır. Biz kendimize bakalım. Sarıgül diyebilir ki ben gelirsem bazen aday belirlemede bir tane Güneydoğu'dan ya da Doğu'dan bir vatandaş gelir der ki benim yüz bin tane oyum var. O diyebilir. Önemli olan sizin onun yüz bin tane oyunun olup olmadığına karar verebilmeniz. Tamam mı?
Yani burada diyorsunuz bunu sineye çeken parti yönetimi mesele.
Tabii ki canım. Yani Sarıgül'de niye suç buluyorlar ki? Sarıgül diyor ki ben geleceğim, Büyükşehir'i kazanacağım, genel başkan olacağım. Bunu da söylüyor. Yani her yerde söylüyor. Daha en kısa zamanda Bulgaristan'da söyledi. Üç gün önce. Ben işte İstanbul'u alacağım, ondan sonra Ankara'ya gideceğim, genel başkanlığı alacağım ve başbakan olacağım. Bunu söylüyor Sarıgül. Bunu söyleme hakkına sahiptir. Kimse engelleyemez. Ben Cumhurbaşkanı olacağım diyebilirsin. Önemli olan senin pozisyonun. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen niye bu kadar zor duruma düştün? Hani sen geldin işte yüzde kırk alıyordun. Ayakta gazeteciler alkışlıyordu. Sandalyenin üzerine çıplak ayakkabı, ayaklarla çıkıp alkışlayan gazeteciler vardı. Gandhi geldi, Gundi geldi. Bu işi bitirdi, bu işi şey yaptı. Tamam işte Türkiye kurtuldu, Baykal gitti. İşte zincirleri kırdık. Baykal giderken ne dedi? C H P'yi dizayn etmek isteyenlere müsaade ediyorum. Buyurun dizayn edin dedi. İstifa mektubunda o vardı. Şimdi ne oluyor? Ne oldu? Efendim Baykal'da şimdi böyle böyle bir şey savunma yapıyorlar. Efendim Baykal'da bu kadar oy alıyordu. E sen, o zaman sen niye geldin?
Sen hükümette bu kadar oy alıyordu, ben bunu bu kadar yaklaştım diyebiliyor musun? Baykal zamandaki makasla senin zamandaki makası hesaplayabiliyor musun? Tayyip Erdoğan'la kendi arasında, arandaki farkı görebiliyor musun? Tayyip Erdoğan Mercedes gibi gidiyor, sen arkadan yüz yirmi dört Murat'la takip ettiğinin farkında mısın? Buna yetişemeyeceğini anlıyor musun? Biliyor musun?
Biliyor mu?
Biliyor. Bu kadar zor olduğunu bilse belki başa gelmeyecekti.
Niye bir şey yapmıyor?
Şimdi çıkamıyor. Yani şimdi bizim Anadolu'da anlatırlar. Tavşanı bir bahçeye koymuşlar. Üstü komple açık. Önüne de bir ağaç koymuşlar. Ertesi gün gelmişler, bakmışlar ki tavşan kaçmış. Akıllılar oturmuş, demiş ki tavşan nereden kaçtı? En akıllıları demiş ki ağacın deliğinden kaçtı. Ulan kardeşim üstü açık ya. Niye ağacın deliğini düşünüyorsun? Bizim C H P yönetimi de böyle.
Her yerden atlıyor diyor.
Her taraf açık, her tarafta kaçak var. Her tarafta müdahale var. Getirmişler küçücük bir kapı koymuşlar bir aç, üstü açık bahçenin önüne. Tavşan kapının deliğinden kaçtı.
Şimdi Sayın Sayan siz
Böyle olmaz. Tavşan sizin kafanızdan kaçmış. Siz bilmiyorsunuz bu işleri. Yönetemiyorsunuz bu ülkeyi, bu partiyi. Zavallısınız. Siyaseten söylüyorum. Zavallısınız. Bu partiyi berbat ettiniz. C H P'yi öldürdüler, şimdi mirasını yediriyorsunuz. Miras yediler gibi yaptınız. Şimdi bak Çankaya'da bir bayan düşünüyorlar. C H P'nin dışındaki bir bayanı düşünüyorlar. Çankaya ilçeye kimse bilmez. Yarın öbürsü gün ortaya çıkacak. Çankaya'ya bir bayan düşünüyorlar. O bayanın C H P ile hiçbir organik bağı yok. Milletvekillerine bakın, birinci ve ikinci bölgenin. Kaç tanesi?
buna peki bunlar niye oluyor?
Niye oluyor?
Yani bu mesela sizin dediğiniz bu isimleri birileri oraya monte ediyor dediğiniz şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Yani ben sizin e, söylediklerinizi e, anlamaya çalışıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Sayın Kılıçdaroğlu evet partiyi yönetiyor ama muktedir değil mi diyorsunuz?
Kesinlikle yönetmiyor zaten canım. Yönetiyormuş gibi gösteriyor. Muktedirlik falan da yok zaten. Kılıçdaroğlu genel başkan birbirine çok uzak yani. Çok uzak. Yani siz bir tane adam koyarsınız kokpite, otomatik uçuş muçuş hepsi ayarlanmış birileri tarafından, kumandalarla falan. Siz de orada oturmuşsunuz, gözlüklerinizi takmışsınız. Herkes de sizi pilot zannediyor. Yok öyle bir şey. Siz olsa olsa oyuncak pilot olursunuz.
Peki.
O çocukların e, şey pilotları var böyle gözlük.
Peki.
Bakın kardeşim bir şey söyleyeyim size. Ecevit'e bunu yaptılar, Ecevit'e. D S P'yi nasıl böldüler? Yüzde yirmi iki alan, doksan dokuzda yüzde yirmi iki alıp iki bin ikide yüzde ikiye düşen C H P, D S P'nin başına hangi filmleri getirdiler? Önce Kemal Derviş'i getirdiler, Kurtuluştur, Murtuluştur, filmler, bandolar, takımlar, mehterler. Sonra işte bir hareket yaptılar, Yeni Demokrasi Hareketi yüzde kırk, yirmi, otuz oy alıyor. Sonra ne yaptılar? Ecevit'i öldürmeye çalıştılar. Ö- öte gitti, beri geldi, D S P'yi sıfırladı. Şimdi aynısını C H P yapıyorlar. Adam kesiyorlar, adam. Öldürüyorlar C H P'yi. C H P'ler bunun farkında değil.
Peki e,
Çünkü renkli ekranlar, parlak lobiler, gruplar, öküzler, koçlar, tosunlar şu anda öyle bir şey sergiliyorlar ki sanki işte AK Parti'nin rakibiymiş C H P, ilk seçimde iktidarmış. Yok böyle bir şey.
Parçalıyorsunuz, bölüyorsunuz. Yakında C H P üçe bölünecek, üçe. Yakında, çok yakında üçe bölünecek.
Ne ne istinaden söylüyorsunuz bunu?
Böyle devam ederse üçe bölünecek. Ne istinaden? Bildiklerime istinaden söylüyorum.
Biraz bizimle paylaşabilir misiniz?
Paylaşmıyorum şu anda. Partimin yararı açısından paylaşmıyorum.
Bu parçalanma süreci yerel seçimden sonra mı olacak?
Önce de olabilir. Böyle devam ederse Kılıçdaroğlu, böyle devam ederse oyunlarla, satranç oyunlarıyla kendi rakiplerini mat etmek için kendi içinde oyun oynamaya başlarsa C H P, hükümete oynayacağı oyunu değil de kendi arkadaşlarına oynayacağı oyunlar üzerinde yoğunlaşırsa, çaresiz kalırsa böyle bir durumda C H P bölünecektir. Seçimlerden önce bölünecektir. Sonraya gitmez.
Peki e, şu anda mesela e, dediniz ki hani e, Sarıgül'ü, e, Gürsel Tekin'i Sarıgül'e karşı Kılıçdaroğlu istediği için aday.
Evet.
Buradan nasıl bir e, senaryo devreye girecek?
Efendim?
Yani Sarıgül aday, evet Gürsel Tekin de sonrası.
Efendim sonrası ne olur? Sarıgül müracaat eder, parti meclisine gelir, parti meclisinde gizli oylama yapılır. Sarıgül affedilmez. Dolayısıyla Sarıgül'ün karizması çizilmiş bir vatandaş olarak geriye döndüğünde hiç sığınacak yer bulamaz. Kılıçdaroğlu da der ki topluma, biz demokratik bir partiyiz. Parti meclisine getirdik, bizim partimizin, tüzüğümüzün amir hükmüdür. Getirdik buraya, oylattık. Dolayısıyla çıkmadı. Ben ne yapayım?
Şimdi önemli bir şey söylüyorsunuz.
Evet.
Yani Mustafa Sarıgül o parti meclisinden çıkamayacak mı diyorsunuz adaylığı?
Böyle devam ederse çıkamayacak.
O zaman e, siyaseten tırnak içinde bu e, Sarıgül'ü bir boğdurma hareketi mi?
Tabii ki öyledir.
Yani Gürsel Tekin o yüzden mi aday?
Gürsel Tekin meselesi değil. Bu genel başkanın kafasında da şekillendi. Baronlardan kendisini kurtaramıyor. Birdenbire o baronların gücünün C H P'nin arkasından gitmesine müsaade etmiyor. Gönlü razı olmuyor. Bu baronlar da Sarıgül'ü istiyor. Beykoz Konakları Sarıgül'ü istiyor. Ecevit'i yok edenlerin grupları, o gruplar aynen birleşti, şimdi Sarıgül'ü istiyor. Dolayısıyla bunlar Sarıgül'ü C H P'ye gönderiyor. Kılıçdaroğlu da bunları kırmamak adına Sarıgül'ü tamam gel diyor. Geldiği zaman parti meclisine önce bir dilekçe verecek. Amir hükmüdür. Ha genel af uygulayabilir. Bunu daha uygulama taraftarı değildir. Bütün herkesi kapsayacak. Ama burada enteresan bir şey daha var. Sarıgül dün iki gün önce Türkiye Değişim Hareketi'ni topluyor ve Türkiye Değişim Hareketi git C H P'de aday ol, belediye başkanı adayı ol diyor. Bu zaten tüzüğe aykırı, bizim tüzüğümüze aykırı. Başka bir partinin, bir teşkilatın, bir grubun kendi arasında toplanıp bize bir aday monte etme şansı yok. Tüzükken böyle bir şey yok. Şimdi buradaki eğer böyleyse o zaman kurultayımızı toplamamız lazım. İki partinin kurultayında kararlar alınmalı, birleştirme kararları alınmalı ve böyle bir pozisyon yaratılmalı.
He.
Böyle olmazsa zaten hukuken sakat olur. Bu seçimden de döner, yüksek seçimden de döner, başka yerde de döner. Şimdi bütün bunları kim yapıyor, kim hesaplıyor, kim var, eli, kimin eli işin içinde bunu anlamakta zorluk çekiyor. Çünkü C H P'yi artık kimse yönetmiyor. E, eskiden on dördüncü katta bir genel başkan vardı. Diğer katlarda M Y K üyeleri vardı, toplanırlardı. Çok farklı görüşler olabilirdi. Çok seslilik, tek başlılık vardı. Baykal'ın görüşü olarak dışarıya yansırdı. Şimdi çok seslilik, çok başlılık. Şube müdürleri gibi, müdürler gibi herkes kim koltuğu bulduysa oraya oturuyor. Genel başkan benim, müdür benim falan filan. Böyle gidiyor. Böyle olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bünyesi bunu kaldırmaz, kaldırabilemez.
Peki Sarıgül'ün ihracı aşılabilir bir sorun mu e, Sayın Sayan? Çünkü
Alış, aşı, ya Sarıgül bak, Sarıgül Ya şimdi Sarıgül hakkında Cumhuriyet Halk Partisi yüz sayfalık bir rapor hazırlamış mı?
bir, bir ihracı mı?
O rapor şu anda benim elimde. Şu anda bu, hayır açıklamıyorum da bu bende.
Ne raporu, onu biraz bize açar mısın? Hayır, ne, neyle ilgili?
Şimdi bu raporda Cumhuriyet Halk Partisi üç tane M Y K üyesini görevlendirmiş. Sarıgül hakkında rapor hazırlamış. Demiş ki Sarıgül şunu yaptı, bunu yaptı, şunu yaptı, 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 yaptı yazmış. Getirmiş M Y K'ya, genel başkana sunmuş. Genel başkan kim? Deniz Baykal. Üç tane M Y K üyesini görevlendirmiş. Peki siz şimdi üç tane M Y K üyesini görevlendirmişsiniz. Göndermişsiniz. Sarıgül hakkında yüz sayfa rapor hazırlamışsınız. O rapora binaen ihraca göndermişsiniz. Rapora değil de oradaki dayak olayından dolayı ihraç edilmişti. Çünkü rapora yargı işidir. Ancak o anlamda yargılanabilir.
Evet.
Yüksek Disiplin Kurulları bunu yapamaz. Sonra Yargıtay'a gitmiş, bu onaylanmış. Şimdi siz Sarıgül'e tekrar gel aday ol diyorsunuz. Bu rapor döneminde bu raporu hazırlayanlar şu anda hali hazırda C H P'de milletvekili. Sayın Baykal da millet, milletvekili. Peki şimdi Sarıgül'ü aday yaptınız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı aday gösterdiniz. Ondan sonra birisi mikrofonu tuttu Baykal'a. Sayın Genel Başkan, Sayın eski Genel Başkan, Sayın önceki Genel Başkan. Sarıgül hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi bir aday mı? Baykal iyi bir adaydır dese millet diyecek ki bu yüz sayfalık rapor neyin nesiydi? İftira mı attı? Baykal kötü dese derler ki sen niye o partide duruyorsun? Kötü dediğin adama halk niye oy versin? Senin partinin adayına. Bu bir paradoks değil mi? Bu bir çelişki değil mi? Vatandaşı biz aptal mı ediyoruz? Aptal yerine mi koyuyoruz? Şimdi bu şunu bir gazete olarak düşünün. Şunu bir gazete olarak düşünün. Gazetenin bu sayfasını açtık. Şöyle önümüze koyduk vatandaş olarak. Önümüze koyduk. Şu tarafta Sarıgül'ün fotoğrafı var. Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı ve vaatleri. Şu tarafta da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sarıgül hakkında hazırlamış olduğu raporu var. Karşı rakiplerden, partilerden birisi yayınladı. Vatandaş da ikisine baktı şöyle. Vatandaş bize sormaz mı ki Sayın C H P'liler siz bu C H P misiniz, bu C H P misiniz? Hangisisiniz? Ona göre biz de size oy verelim. Siz vatandaş olarak bunu sorma hakkına sahip değil misiniz?
Ve vatandaş da soracak muhtemelen.
Soracaktır. Şimdi aha Sarıgül bunları yaptı mı yapmadı mı? Beni ilgilendirmez. O Sarıgül'le yargıyla onların arasında olan bir şeydir. Sarıgül efendim genel başkan olmak istiyor. Hakkıdır, olabilir. Karşılığı var mı hakta? Vardır, olabilir. Bütün bunlar Sarıgül'ün dışında olan bir şeydir. Mesele siz Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl böyle bir paradoksun içine sokarsınız?
Peki Sayın Sayan, e, Mustafa Sarıgül e, gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanı olmak istiyor mu yoksa hedefi daha büyük?
Mesele bu.
Niye bunu soruyorum? Çünkü siz de dediniz ki zaten saklamıyor, çok açık bir şekilde temel hedefinin C H P Genel Başkanlığı koltuğu olduğunu açıkça söylüyor.
Şimdi,
Dolayısıyla daha büyük bir şeyden söz ediyoruz burada.
şimdi Sarıgül burada bir oyun oynuyor. Sarıgül aslında C H P'ye gelmek istemiyor. Fakat kamuoyunda suçlanmamak adına, baronlardan da kendisini kurtarmak adına Diyor ki ben tamam ben geleceğim ve genel başkan olacağım. Aslında onu niye söylüyor? Beni almayın, alırsanız başınıza belayım. Kazansam da kaybetsem de gelirim oraya genel başkan adayı olurum demeye getiriyor. Ve beni almasınlar, ben bir dönem daha Şişli Belediye Başkanı olarak kalayım. Seçimden sonra da ben çıkıp meydanlara derim ki bu C H P'den hayır yoktur. Bu C H P beni aday gösterseydi zaten ben genel başkan şey ben e, belediyeyi kazanırdım. Fakat bu C H P kendi koltuklarından korktular bu C H P'liler. Beni götürmediler, beni göstermediler. Burada kendisine hem bir rant elde edecek. İşte C H P beni alsaydı almadı. Hem yeni bir parti kurarsa bir e, haklılık payı doğar. İşte ben gittim, partiyi kapattım, onlara gittim, onlara sığındım, beni başkan yapın, bak ortada anketler, ben seçimi kazanırım falan. Fakat bunlar beni almadı. Fakat bunlar korktular koltuğundan. İşte Sarıgül genel başkan olacak dediler. Dolayısıyla Sarıgül'ün planı da bu. O da kendisine göre bir plan kurmuş bunlar. Şimdi burada plan uygulayıcılar farklı. Planı yerine getirmek isteyenler farklı, çizenler farklı. Bir tek kim yok bu planın içinde? Gerçek C H P'liler yok. Ki, e, genel başkan da hiçbir şeyin farkında değil. Genel başkan diyor ki ben paketi görmedim. Demokratikleşme paketini, ama diyor paket pakete karşıyım. Görmediğim pakete nasıl karşı oluyorsun? Bunu anlamış değilim. Gazeteci soruyor. Paketi gördünüz mü? Görmedim. Pakete karşı mısınız? Karşıyım. E peki görmediğin pakete nasıl karşısın? Böyle bir paradoks var. Yani niye bunu anlatıyorum? Genel başkanın kafasının ne kadar karışık olduğunu anlatmaya çalışırım.
Peki e, Sarıgül'ü parti içinde destekleyip e, bunu bir şekilde hani güç olarak parti içinde e, dayatan birileri var mı? Yönetici yönetim katında
Tabii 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 var var var. Var var var. Yönetim katında da var, denetim katında da var, milletvekillerinde de var, grupta da var.
bir
Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu anda Sarıgül'ün gelmesini isteyenler de var, istemeyenler de var. Sarıgül'ün büyükşehir adayı olmasını isteyenler de var, istemeyenler de var.
pe, ama çekirdek kadroda var varsa çekir ama çekirdek kadro şu anda Kılıçdaroğlu'nun kurduğu bir çekirdek kadro değil mi?
Var var. Hayır hayır şu anda e, on kaçtır? on yedi mi on sekiz tane genel başkan yardımcısı var. on sekiz tane genel başkan vekili gibi çalışıyor. Herkes ayrı bağımsız çalışıyor, özgür çalışıyor. Yani kim o, o altındaki koltuğu garantilerse belki ona göre değişik olabilir.
Peki üçüncü bir aday çıkar mı? Niye bunu soruyorum? Çünkü e, Sayın Gürsel Tekin dedi ki e, Mustafa Sarıgül aday, ben de bayramda adaylığımı açıklayacağım. Bir arkadaşımız daha var dedi. Kim o biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi e, üyesi herkes aday olabilir. Üye olmayanların aday olabilmesi için önce, önce üye olması gerekiyor. E, bugüne kadar e, böyle bir şey duymadım.
Peki daha açık sorayım o zaman.
Evet.
Sayın Baykal'ın destekleyeceği bir aday çıkar mı?
Çıkabilir. Baykal, Baykal'la Kılıçdaroğlu anlaşırlarsa partinin genel yapısı üzerine parti daha sağlıklı bir seçime gidebilir. Çünkü Baykal'ın tecrübesi vardır. Baykal bu işleri biliyor. Eğer Kılıçdaroğlu biraz olsun Baykal'ı dinlerse Baykal da ona yol gösterici bir abilik görevi yaparsa bu seçimlerde çok daha farklı güzel bir sonuç alınabilir. Çünkü Baykal genel başkan olmasa bile Baykal'ın görüşü iktidardadır. Yani Baykal şu anda genel başkan olmayabilir partide. Ama Baykal'ın görüşleri, düşünceleri iktidarda. Birçok il ilçe başkanı Baykal'ın görüşlerinden saptık diye e, isyan ediyor. Yani bunu belki medya, basın, Baykal'ı götüren güçler bunu görmeyebilir, bunu istemeyebilir. Baykal'ı götüren güçler bunu engelleyebilir, bastırabilir. Üstüne üstüne yazıları yazmayabilir, örtebilir. Basın bunun üstünü kapatabilir. Ama öyle değil yani. Baykal'ın şu anda Baykal'la Kılıçdaroğlu bir ilişki içerisine girip belki de ben kendim için konuşuyorum, onlar adına konuşmuyorum.
Evet.
Böyle bir organizasyon olursa Baykal bu işi kurtarır, kurtarır yani. Yani Baykal'ın dışında da kimse kurtaramaz. Yani ben Baykal'ın yandaşıydım, Baykal'la beraber siyaset yaptım diye bunları söylemiyorum. En sade bir üyeye sorsanız bile bugün bu şartlar altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu çamurdan çıkabilmesi, yani çare birileri değil, çare iyi bir yönetimdir. İyi bir yönetime en iyi şekilde gönüllü abilik yapacak kim vardır? Sayın Baykal vardır. Baykal'la Kılıçdaroğlu kafa kafaya verirse genel merkezin on dördüncü katında bir yol haritası çıkarırlarsa bu partinin hayrına olur. Bu partinin iyiliğine olur. Aksi takdirde bu parti büyük bir hezimet yaşayacaktır. Bu parti parçalanıyor, bölünüyor. Adam kesiyorlar diyoruz ya içeride bunu. Bu partiyi yok ediyorlar, bu partiyi öldürdüler. Mirasını bölüşüyorlar, paylaşıyorlar. Biz böyle yirmi sene siyaset yaptık. Biz daha dün o partiye gelmiş insanlar değiliz ki. Biz daha düne kadar C H P'ye küfür edip ondan sonra C H P'de milletvekili olanlardan değiliz. Biz aday olduğu güne kadar C H P'nin adresini bilmeyen, daha sonra taksiye binip taksiciden beni C H P'ye götür deyip formunu teslim edip milletvekili olanlardan değiliz. Biz bu örgütün toprağını yut, tozunu yuttuk. En alttan geldik, direklere bayrak astık. Kongre salonlarında yattık. Biz C H P'yi evladımız gibi büyüttük. Biz biliyoruz C H P'yi. İçimiz yanıyor, sızlıyor. Şimdi C H P gitti. Yerine uluslararası güçlerin meydan attığı, uluslararası güçlerin yönettiği, baronların üzerinde film çizdiği, baronların C H P'yi bölüp parçalama, bölüp parçalama adına, bölüp parçalama e, hediyesi olarak hükümete vergi borçlarını affettirdiği, vergi borçlarını sildirdiği, düzenlerini kurduklarını biliyoruz.
Peki,
Özde C H P'li, sözde C H P'li, özde hükümete bağlı olup C H P'yi paramparça eden güçleri biliyoruz.
peki ye, yerel seçimde ne olur C H P'nin hali?
Paramparça olur. Öyle devam ederse paramparça olur. Sen yatsıdan, bak bizim Anadolu'da bir söz var. Diyor ki sen asıl yatsıdan sonraki çırovaroya bak. Sen asıl, yani asıl sen bu adaylar açıklandıktan sonraki çırovaroya bak.
Yani
Çırovaroyu biliyorsun. Plan, planlara bak. Seslere bak. İsyanlara bak.
yani isimler açıklandıktan sonra C H P daha mı çok karışacak?
Tabii ki karışacak.
Mesela Ankara,
Her yer. Sadece Ankara mı?
İzmir.
Ya kimsenin kafasında bir plan yok. C H P şu anda bir yerel seçime hazırlanması için bir plan kurduğu yok, program yaptığı yok, düzen oluşturduğu yok, örgüte gittiği yok. Sadece günlük idare ediyor. Örgüte soracağız. Seni yesinler.
Ne zaman sordun? Geçen dönem ön seçim yapacağım dedin. Nerede yaptın? Sonra çıktın dedin ki yirmi dokuz ilde ön seçim yaptık. yirmi, yaptığın yirmi dokuz ilde bütün C H P'nin çıkaracağı milletvekili en başarılı döneminde bile sekiz tanedir. Bütün o ön seçimi sekiz milletvekili için yaptın. Sadece İstanbul'da yapsaydın seksen beş milletvekili için yapmış olurdun. Sadece İzmir'de yapsaydın otuz tane, Ankara'da yapsaydın otuz iki tane milletvekili ön seçimi yapmış olurdun. Bunlar milleti kandırmadır, aldatmacadır, milleti yok etmektir, milleti görmemezdir.
Sayın Sayan, son e, bir iki dakikamız ama ben izninizle e, bir soru daha sormak istiyorum. Malum biz gazeteciler biraz da şeytan avukatlığını yapıyoruz.
Estağfurullah.
Yerel seçimden sonra şimdi e, eğer başarısız bir sonuç olursa ki siz diyorsunuz bundan en ufak bir kuşkum yok. O zaman bir e, genel başkanlık yarışı ve bir tartışma da başlayacak. E, Sayın Baykal'la siz çok yakınsınız. E, ne düşünüyor? Mesela yeniden e, Baykal meydanlara sınabilir mi yerel seçimden sonra?
Efendim, efendim bakınız, ben Baykal'ın avukatı değilim. Ben Baykal'ın adına konuşma hakkına ve haddine de sahip değilim.
Yok, ben izleniminizi soruyorum.
Ha, hayır, izlenimimi sorarsanız ben size söyleyeyim.
Evet.
Baykal bu ülkeye lazım. Baykal iyi bir devlet adamı. İktidar olmuş olmamış önemli değil. Baykal bugün muhalefetin başında olmuş olsaydı dış politika farklı olurdu. Nasıl farklı olurdu? Hükümete ya yol gösterirdi ya da hükümet onun politikalarından ders çıkarırdı. Şimdi Baykal böyle bir adam. Baykal bugün olsaydı Suriye tezkeresi reddedilmezdi. Çünkü Suriye tezkeresi Suriye'ye git savaş değildir. Aynı zamanda sınırları korumadır. Sen diyorsun ki benim sınırlarımı koruma.
Yani daha e, bu, bu dediğin şey önemli. Yani e, daha mı milli politika güderdi?
Heh, ama tam da siz söylediniz. Baykal milli bir insandı. Baykal baronlara e, boyun eğmediği için Baykal'ın cellatları çoğaldı. Dolayısıyla Baykal böyle bir süreçten geçti. Amerika Baykal'dan öc almak istedi bir Mart tezkeresinden dolayı. İsrailler Baykal'dan öc almak istediler mayın yasasından dolayı. Baykal milli bir adamdı. Baykal dışarıya çıktığı zaman da hükümeti kötülemezdi.
Kılıçdaroğlu,
İçeride hükümete yardımcı olurdu. Hükümete yol gösterici olurdu. Baykal Sayın Erdoğan yurt dışındayken Avrupa Birliği görüşmelerindeyken dön gel senin arkandayım. Bu memleket hepimizin der. Onu diyecek kadar da cesaretli yürekli bir muhalefet verdi.
Sayın Kılıçdaroğlu bunu görmüyor mu?
Sayın Kılıçdaroğlu hiçbir şey görmüyor ki bunu da görsün. Sayın Kılıçdaroğlu bunu görse zaten her gün gider Sayın Baykal'la oturup toplantı yaparlar. Biz bu işi nasıl? Sayın Kılıçdaroğlu daha İstanbul'da, şurada, burada kimin aday olabileceğine karar vermiş bir genel başkan değildir.
Peki.
Masaya yumruğunu vurup bunlar benden sorulur, ben M Y K'da tartışırım, gazete sayfalarında tartışmam diyebilecek kadar bir cesareti yoktur. Bir genel başkan otoritesi yoktur. İyi bir insandır, baş tacıdır, zavallı bir genel başkandır. Zavallı bir siyasetçidir. Siyasetin sesini bilmeyen bir siyasetçidir.
Evet.
Geçen hafta ben çiftçi mitinglerinden dolayı Kılıçdaroğlu mercimeğin rengini biliyorsa Allah belamı versin dedim. Şimdi de diyorum ki Kılıçdaroğlu genel başkanın e, iradesini biliyorsa, otoritesini biliyorsa, yapabiliyorsa Allah benim belamı versin, bin kere versin, yüz bin kere versin.
Bunu söylüyorum.
E, artık süremiz sonu, son bir soru. E, Sayın İlhan Kesici'nin aday olabileceği ve Sayın Baykal'ın da buna sıcak baktığı yolunda bilgiler var e, bizde. E, sizde de aynı bilgiler var mı? Ne diyorsunuz?
Ben de bilgi falan yok. İzlenimimi söyleyeyim. Sayın İlhan Kesici bu ülkede yetişmiş çok değerli milli bir siyasetçidir. Çok güzel görüşleri vardır. Kimse onu tanımıyor. Evde evde oturup da kendi P R'ını yapmayan, yapmayan güzel bir kız olduğu halde evlenebilmek için piyasada dolaşmayan bir insandır İlhan Kesici. Çok birikimli bir adamdır. Partimizin şu anda üyesi değildir. Milletvekiliydi, istifa etti C H P'den. Bununla ilgili tasarruf nasıl olur? Parti direkt mi gösterir? Ama hangi görevde gösterirlerse göstersinler İlhan Kesici bütün görevlerin altında hakkıyla çıkabilecek yiğit bir Anadolu insanıdır. Ben bu kadarını biliyorum.
Aday olarak da çıkabilir diyorsunuz.
Bilemem. O kendi tercihidir. Çıkarsa, verirlerse bugün düşünülen bütün adayların üzerinden de oy alabileceğine inanıyorum.
Peki Sayın Sayan, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, <coughs> evet Beyza Hakan, e, aslında C H P'de e, adaylık süreciyle ilgili bir tartışma, bir kriz var ama e, partiyi en iyi bilen isimlerden biri Savcı Sayan, onun anlattığına bakılırsa e, bu kriz daha da derinleşecek gibi ve C H P'de bunu kolay kolay atlatmayacak gibi. O yüzden e, bu konuları herhalde daha çok konuşacağız.
Melik Savcı Sayan'ın açıklamaları çok çarpıcı ve dikkat çekiciydi gerçekten.